Evet, e, değişen yönetmelikle beraber İ S G katip üzerinden periyodik kontrol sözleşmesinin e, bu sefer de periyodik kontrolü yapacak olan uzman tarafından yapılması gerekenler. Uzman İ S G katip sistemine bireysel olarak girer. Daha sonra onay bekleyen sözleşmelerine gitmek suretiyle burada ilgili e, sözleşmeyi bulur. İlgili sözleşmeye gittikten sonra e, sözleşme kapsamındaki ekipman bilgisinin sürecini başlatır. Daha sonra okudum ve onayladım demek suretiyle oradaki tiki e, tıkladıktan sonra e, süreci tamamlar. Ve böylece otomatik olarak tüm sözleşmelerin bulunmuş olduğu sayfaya otomatik geçiş yapılır. Burada bilinmesi gereken nedir? Hızlıca onu söyleyelim. İşveren bu periyodik kontrolün yapacağı ekipmanı kendi e-bildirgesinden girmek suretiyle e, sizin T C'nize giriş yapar. Sizin T C'nize giriş yaptıktan sonra zaten sistem artık size dönecektir. Siz de kırk sekiz saat içerisinde bunu onaylamak suretiyle bu hizmeti e, karşı tarafa e, bu sözleşmeyi imzalayarak vermiş olacaksınız. Kolay gelsin.